Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mişak Kılıç, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Minecraft P'de serverımızı hatırlarsanız bir ara kapatılmıştı. Yeni IP'sini aldık. Server şu anda açık. Bazıları eski IP ile server'a girebiliyor. Yani bu eski IP ile sw.turkp.ga, bazıları işte bu eski IP ile girebiliyor ama ben size yeni IP'yi göstereceğim. Hesabım çalındıktan sonra biliyorsunuz bir şerefsiz çaldı. Yeni hesap oluşturdum. Bakın ben size hemen göstereyim. Bakın Skywars serverımız. Bakın IP burada yazıyor. sw.ulticraft-tr.com IP'si ile bu server'a girebilirsiniz arkadaşlar. Bu arada faction serverımızda açılacak, daha IP'si belli değil dermişim. IP'si belli. Ama daha serverda yapım, yani daha bakımlar var, daha yapılıyor. O yüzden arkadaşlar daha IP'sini veremiyorum çünkü daha bakımda, ama bitti mi de Faction'ın IP'sini de vereceğim. Hemen bir şifremizi girelim. Sonra da geliyorum. Evet arkadaşlar, geldim, şifremi girip geldim. Şimdi hemen bir aleykümselam diyelim. Evet, videodayım. Şu anda burada olanlar ballı. Evet. Bir videoya el sallayın. Şimdi nereye girelim? Bir dakika. Bakıyoruz. Kurbağa. Kurbağaya gelin. Tamam, artık gelemezsin. Arkadaşlar ne yapacağım söyleyeyim mi? Oyuncuları trolleyeceğim, evet. Belki troll Skywars'a çekebilirim. Bilmiyorum. Zaten serverda yetkili olduğum için yetkiliyi suçlamak da yasak. Ban sebebi. Hani yok yamaç uçma falan, hack'i kapa gibi şeyler ban sebebidir. Yetkilileri suçlamak ban sebebi. Tamam. Şimdi evet, hileler banlanıyor. Uzaklaştırılıyor. Banlıyoruz hepsini. Şimdi dur ya. Ben yetkiliyim. Sudenaz.
Ben yetkili olduğum için uçabilirim. Arkadaşlar bütün hepinizin mesajlarını yanıtlamaya çalışıyorum ama gerçekten çok mesaj geldiği için bazen ise nicks'ini yanıtlayamıyorum. Sen bir düş. Turale başladık şimdi harbiden. Sen gel. Kim kaldı? Ha, buradaymış. Hehe, Tural'ı çok seviyorum ya. Arkadaşlar gerçekten çok güzel bir server. Bütün sorularınızı cevaplıyoruz hepsini. Aklınızda bir şey varsa sorabilirsiniz. Bu arada bu adam nasıl hala hayatta? Tamam, benden günah gitti. Tamam, öldü. Bu arada arkadaşlar param neden böyle 1 milyonun üstünde diye sorarsanız biz yetkili diye bize bu kadar para veriyorlar. Aslında biz kendimize veriyoruz ama size veremeyiz. Düşünün de belki bir çekiliş yaparız da kazanana para veririz, bilmiyorum. Bu arada VIP almak isteyenler hemen şuradan gösterelim size. Bakın YouTuber, eğer YouTuber tagı almak isterseniz 1000 abonenin üstünde olmanız ve en az 15.000 görüntülenmenizin olması zorunda. Özellikleri de YouTuber tagının YouTuber isim etiketi, 500 lira para, YouTube kitini kullanabilme, özel particles, sohbete beyaz yazı yazabilme. VIP bilgisi ise bir aylığına 15 TL arkadaşlar. Ve almak için de Facebook'tan isterseniz Ulticraft'ta isterseniz de Turan Hüseyinli'ye yazabilirsiniz. Bana da yazabilirsiniz. Yamaç Erkılıç diye zaten hepiniz biliyorsunuz Face'imi. Kuralları zaten burada görüyorsunuz. Küfür ve asgari hakaret yasaktır. Din, dil ve ırk yapımı yapmak yasaktır. Eşya hırsızlığı yapmak yasaktır. Üçüncü parti yazılımı hile kullanmak yasaktır. Mod kullanmak yasaktır. Yetkililerden eşya, para ve bunun gibi şeylerden istemek yasaktır. Hesap hırsızlığı yapmak yasaktır. Mesela benim hesabımı çaldılar. Biz de banladık onun bütün hesaplarını çünkü bulduk. Sunucu reklamı yapmak, IP adresini veya ismini paylaşmak yasaktır. Sunucu book ve açıklardan yararlanmak yasaktır arkadaşlar. Toplam 10 puana ulaşan sunucudan otomatik olarak uzaklaştırılır. Bir daha giremez. Banip yapılır.
VIP bilgisi olarak da VIP isim etiketi, oyun içi 2500 lira para, sohbete beyaz yazı yazabilme, özel VIP kiti, özel particles, şifre değiştirebilme özelliği, sunucu doluyken girebilme. Evet, iyi, zaten bir aylığına 15 lira. İletişim için de www.ulticraft-tr.com. Turan Hüseyin'iye de bana da yazabilirsiniz. Çünkü biz zaten Ulticraft ile konuşuyoruz. Hemen size kitlerimizi gösterelim. Evet. Bakın mesela burada ücretsiz kit var. Bakın burada tavşan, teleport, bombacı, okçu, savaşçı, YouTuber ve VIP. Bunlar sadece YouTuber ve VIP'lere özel bir kit. Troll yapacağım. İsteyenler kaleye. Troll yapacağım. Go. Evet, troll yapmayı gerçekten çok seviyorum. Ben tam bir troll hastasıyım. GM1 çekemedim. Kale diyelim de. Tamamdır. Bu arada arkadaşlar <clears throat> bazı adalarda chest açılmıyor. Onu da yapacağız bu arada. Ben size onu söyleyeyim yani, rahat olun. Siz chest'i kırmaya çalışın. Kıramazsanız da sizde bir bug var. Oyunu kapı açın. Eğer hala olmuyorsa da telefonunuzu kapatın, açın. Olur. Mesela game mode'dayken yani bizim için düzeltmeler yapılacak. Sizin için de yapacak. Mesela ne gelecek? Bu arada ben neden böyleyken oynuyorum bilmiyorum. Arkadaşlar bayağı bir güncelleme gelecek. O yüzden sessiz konuştum. Bir 3 saniye bekledim çünkü bomba bir güncelleme gelecek diye. Hazır olun diye böyle değişik bir şey yapmak istedim. Gerçekten bomba bir güncelleme. Ne gelecek? Ender Pearl öncelikle düzeltilecek ve bu arada oyundan da beni şimdi açacak. İksirler gelecek. İksirlerden sonra lav kovası, su kovası gelecek.
Evet arkadaşlar, geri döndüm. Az önce telefonun hafızası dolduğu için kayıt kendi kendine durdu. Tam da müthiş bir server olacak diyordum arkadaşlar. Server gerçekten inanılmaz bir server olacak. Ben size tekrardan IP'sini göstereyim. Serverımızın sw.ulticraft-tr.com arkadaşlar. Gerçekten müthiş bir server. Kendinize iyi bakın. En yakın zamanda karşınıza mükemmel güncellemelerle geleceğiz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.